Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza son sürat devam ediyoruz. Yeni konumuz İslam Tarihi. Ö S Y M bu konudan bir soru seçiyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sizler için oynatma listesi oluşturdum. Oradan takip edebilirsiniz. Konu anlatımı isteyenler sıfırdan kamp oynatma listesine mutlaka göz atsın. Hadi bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz. Bedir Savaşı'nın sonucunda durumlarından hangileri gerçekleşmiştir? Savaşların sonuçlarını bilmemiz lazım. Bedir, Uhud, Hendek değil mi? Şimdi sevgili arkadaşlarım, savaşın sonucunda Müslümanlar ilk savaşlarını kazandılar mı? Kazandılar. İslam savaş hukukunun temelleri atıldı mı? Atıldı. Mesela ganimetlerin çoğu askere verildi. Buna dikkat et. Bununla beraber savaştan sonra esirler okuma yazma karşılığında serbest bırakılacaktı. Buna dikkat edelim. Putperestler savunmaya çekilmiyor değerli arkadaşlarım. Uhud Savaşı'nda tekrardan saldırıya geçeceklerdi. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Gidiyoruz ikinci sorumuza. Hazreti Ömer döneminde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmemiştir? Bu sene dört halife döneminden ben soru bekliyorum şahsen. Bakalım. Beytülmal adında devlet hazinesi oluşturuldu. Çünkü sınırlar genişliyor artık. Kur'an-ı Kerim, oho bismillah bunu bırak. Kudüs fethedildi. Bakın değerli arkadaşlarım, bu dönemde İran, Mısır, Kudüs gibi önemli yerler İslam topraklarına katıldı. Tamamdır. Hicri takvim düzenlendi. Ay yılı esaslı takvim biliyorsunuz ki. İllere valiler gönderildi. İşte biz buna ne diyeceğiz? Eyalet sistemi diyeceğiz. Çünkü eyaletin başındaki kişi kimdir? Validir. Ayrıca Hazreti Ömer kadılık sistemini de getirdi. Ayrıca Hazreti Ömer ikta sistemini de getirdi değerli arkadaşlarım. Kampımız verimli geçsin diye fazla fazla bilgiler vereceğim sizlere. Cevabımız B şıkkıdır. Kur'an-ı Kerim'i çoğaltan halife Hazreti Osman'dır. Dikkat, dikkat. Üçüncü soruya gidiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Emevilerin yıkılma sebeplerinden biri değildir? Şimdi Emeviler ordu olarak güçlülerdi. Ancak uyguladığı, uyguladıkları bir politika vardı. Mevali politikası. Mevali politikası yıkılmalarında etkili oldu. Hocam bu ne? Mevali Arap olmayan Müslümanların ikinci sınıf muamele görmesidir. Şimdi Arap milliyetçiliği tamam bir nevi mevali. Abbasilerin çalışmaları Emevilerin yıkılmalarında etkili olmuştur değerli arkadaşlarım. Buna dikkat edelim. Emevi hanedanlığı içindeki çatışmalar yine önemli etkenlerdir. Tarih boyunca hanedanlar arası çekişmeler vardır zaten. Haç seferlerimi bismillah bunu burada bırakalım. Sınırların genişlemesi sonrasında merkezi otoritenin zayıflaması. Hocam sınırlar genişleyince devlet daha da güçlü olmuyor mu diye sizleri duyuyor gibiyim, böyle bir şey yok.
Bu durum belli başlı devletlerde görülür. Emeviler otoritesi zayıf olduğu için sınırlar genişleyince artık zapt edememeye başladılar. Mesela Osmanlı'da durum böyle değildi. Osmanlı millet sistemine göre hareket ediyordu. Cevabımız Haç Seferleri. Haç Seferleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra bin doksan altı yılında başlamıştır değerli arkadaşlarım. Emevilerin tarihi kaç? altı yüz altmış bir yedi yüz elli. Kuruluş, yıkılış. Dikkat edelim, dikkat edelim. Dördüncü soruya gidiyoruz. Bu durum aşağıdaki gelişmelerden hangisine sebep olmuştur? İslamiyet'in getirdiği ilkelerin insan ilişkilerine yeni bir boyut getirmesi, köleliğe karşı olması, fakirleri koruması ve bunun gibi uygulamalar Mekkeli zenginleri rahatsız etmiş, Müslümanlara yönelik baskılarını artmasına yol açmıştır. Şimdi Müslümanlara yönelik baskılar artınca Peygamberimiz ne yapıyor değerli arkadaşlarım? Ne yapıyor? Mekke'den Medine'ye göç hareketini gerçekleştiriyor. Tarihte biz bu olaya ne diyeceğiz? Hicret diyeceğiz. Şıklarda bunu aramamız lazım. Bakalım. Şam ticaret yollarının güven altına alması. Bu durum ne zaman yapılacak? Hayber Kalesi'nin fethiyle değerli arkadaşlarım. Bunu geç. Müslümanların Medine'ye göç etmesi doğru cevabımız. Mekkelilerin ticaret kervanlarına el konulmasına. Ee, değerli arkadaşlarım biliyorsunuz ki Mekkeliler Hudeybiye Barış Antlaşması'nı bozduktan sonra Peygamberimiz saldırı emrini vererek Mekke'yi fethetmişti. İslamiyet'in yayılması burada durmuyor. Hicret sonucunda İslamiyet'in yayılma alanı genişliyor. Bunu geçelim. Mekkeli putperestlere karşı Bizans ile anlaşma yapılması, böyle bir durumdan söz edemeyiz değerli arkadaşlarım. Çünkü Bizans'ın da baskısı ilerleyen zamanlarda ortaya çıkacaktır. Herhangi bir ittifak yok. Cevabımız B şıkkı. Çünkü niye ittifak yok? Devlet daha kurulmamış değerli arkadaşlarım. Önce Medine Sözleşmesi gerçekleşecek. Hicretten sonra Medine Sözleşmesi gerçekleşecek. Devlet kurulacak ve böylece yavaş yavaş toparlanma süreci başlayacaktır. Gidiyoruz beşinci sorumuza. İslamiyet öncesinde Mekke'de olgular aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olmuştur? Zemzem suyu kuyusunun bulunması, Kabe'nin putperestlerin merkezi olması, panayırların açılması. Ne demek bu hocam? Ticaretlerin yapıldığı yerdir. Ticaretin yapıldığı yer ekonominin iyi olduğu yerdir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada biz neyi görüyoruz? Hem din hem de ekonomiyi görüyoruz değil mi? Yorumları böyle yapmamız lazım. İkisi dini amaç, panayır ekonomik amaçtır. A şıkkı Mekke'nin ekonomik ve dinsel merkez olması. Bu kadar. İslamiyet'in doğması. Ne zaman? altı yüz on yılında doğacak. Peygamberimiz sonra yaymaya çalışacak değil mi? Tek tanrılı dinlerin gelişmesi bu dönemde İslamiyet öncesinde hakim inanç putperestliktir. Siyasi birlik burada yok. Niye hocam? Çünkü İslamiyet öncesinde kan davaları vardı. Kabilecilik vardı. O yüzden siyasi birlikten söz etmemiz mümkün değil. Hicret olayı ne zaman gerçekleşecek? Az önce söyledik. Baskılar artınca. Cevabımız A şıkkı. Mekke çok ama çok önemli. Ve şunu da unutmayın, unutmayın. Kabe İslam öncesinde de İslam sonrasında da her zaman kutsaldır değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim.
Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi dört halife devrinin özelliklerinden değildir? Dikkat ediyoruz. Halifeler seçimle iş başına geldi. O yüzden dört halife dönemine biz ne diyeceğiz? Cumhuriyet dönemi diyeceğiz. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi ve çoğaltıldı. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren Hazreti Ebu Bekir. Peki niye hocam? Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesinin sebebi en önemli etken hafızların şehit olmasıdır. Çoğaltılmasını Hazreti Osman yapıyor ama orijinalini kendine bırakıyor bozulmasın diye. Doğru. Eyaletlere kadılar atandı. Hazreti Ömer az önce söyledik. Zaten Hazreti Ömer adaletiyle bilinir. İlk İslam ordusunun kurulması yine Hazreti Ömer düzenli ordu kuruluyor. Avasım ve Samarra gördün mü? Aklına ne gelecek? Abbasi Türk dostluk ilişkisi gelecek. Nasıl yani hocam? Çünkü Abbasiler bu dönemde Türklerin savaşçı özelliklerinden faydalanmak için Avasım ve Samarra şehirlerini kuruyorlar. Bu şehirlerle beraber Türkler benliklerini korumuşlardır. Cevabımız E şıkkı. Yedinci sorumuz. Bu durumun sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Hazreti Muhammed döneminde Müslümanlar önce Mekke'den Habeşistan'a, daha sonra da Medine'ye göç etmek zorunda kalmışlardır. Mekkelilerin baskısı var mıydı? Vardı. İslamiyet'i güvence altına alınmak istenmesi etken mi? Etken. Hatta bakın unutmayın, ilk göç yerleri Habeşistan'dır. Sonrasında ise Peygamber şehri dediğimiz Medine'dir. Diğer ismiyle Ö S Y M sormuştu. Yesrib değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Yesrib. Dikkat edelim. Müslümanların yaşamının tehlikeye girmesi. Bundan dolayı göç ediyorlar. İslamiyet'in yayılmasının amaçlanması. Bu da etkendir. Az önce söyledik. Hicretten sonra yayılma alanı buluyor. Medine'nin Müslümanlar için kutsal olması herhangi bir etken değildir. Sonraki dönemlerde zaten e, Kabe nerede? Mekke'de olduğu için her zaman önemini koruyacaktı. Ama Medine'nin önemli olduğunu da söylememiz lazım. Çünkü Medine İslam Devleti temelleri orada atılıyordu. Sekizinci sorumuz. Emevler döneminde hangileri İslamiyet'in yayılmasını engellemiştir? Resmi yazışma dilinin Arapça olması. Bu İslamiyet'in yayılmasını engellemez. Resmi dildir bu. Bunu geç. Arap olmayan Müslümanların mevali olarak görülmesi. Ne demekti bu? Arap olmayan Müslümanların ikinci sınıf muamele görmesidir. E şimdi şöyle bir böyle bir durum olursa İslamiyet'in yayılma hızı artar mı? Azalır mı? Tabii ki azalır. Müslümanların farklı mezheplere bölünmesi. Müslümanlar arasında çekişme ve çatışma varsa hem fetihler durur hem de İslamiyet'in yayılma hızı azalır. O yüzden cevabımız E şıkkı.
Gidiyoruz dokuzuncu sorumuza. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? dokuzuncu yüzyıl ortalarından itibaren Abbasi halifesi üzerinde Türk komutanlarının etkisi artmıştır. Halifeliğin dini otoritesi hariç bütün dünyevi yetkilerine el koyan Türk komutanları merkezden uzak valiliklere de aralarında paylaşarak bağımsız devletler kurmuşlardır. Şimdi sen Türklere geniş yetkiler verirsen ne olur? Başka bir devlet kurarlar. Tolunoğulları ve Akşitler gibi. Abbasiler'de Türkler yönetimde görev almış mı? Görev almış değerli arkadaşlarım. Komutanlar, valiler. Merkezi otorite sarsılmış mı? Sarsılmış. Bağımsız devletler kurulmuş. Halifelik, ho bunu bırak. Abbasiler Türklerin askeri özelliklerinden yararlanmış mı? Yararlanmış değerli arkadaşlarım. Komutanları ne için kullanıyor? Savaş için. Abbasiler zamanla parçalanmış mı? Parçalanmış. Bakın değerli arkadaşlarım, unutmayın. Türkler sadece siyasi yetkiyi ele geçiriyor bu dönemde. Dini güç yani halifelik makamı Abbasilerde kalıyor. Osmanlı tarihinde ilk defa halifelik ele geçiriliyor değerli arkadaşlarım. Osmanlı'ya kadar hiç kimse halifeliği ele geçirmiyor. Hiçbir Türk devleti halifeliği ele geçirmiyor. Osmanlı ele geçiriyor. Anlaştık mı? Osmanlı'nın ilk halifesi Yavuz Sultan Selim'dir. Abbasiler yıkıldıktan sonra son halife dediğimiz kişi Memlüklere sığınıyor. Ve Memlüklerin koruma, koruması altına giriyor. Ondan sonra Yavuz Memlüklere son vererek halifeliği Osmanlı'ya getiriyor. onuncu sorumuz. Bu gelişmelerin durumlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Son soruyu size bıraktım yine. Birazdan geleceğiz. Hazreti Ali döneminde Cemel vakası, Sıffin Savaşı ve Hakem olayı yaşanmıştır. Devletin sınırlarının genişlemesi durur mu? Durur. Niye hocam? Çünkü iç çatışma var. Hariciler ortaya çıkacak mı? Çıkacak. Hocam bunlar kimler? Bunlar ne Hazreti Ali ne de Muaviye'yi destekleyen kişilerdir. Ve nitekim bu kişiler hem Muaviye hem de Hazreti Ali'yi öldürmeye çalışıyorlar. Muaviye de başarısız oluyorlar ama Hazreti Ali'yi öldürüyorlar. Şehit düşüyor Hazreti Ali. İslam toplumunda bölünmeler artacak mı? Artacak. Özellikle hakem olayından sonra. Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve hariciler olarak İslam dünyası üçe bölünecek. Cevabımız E şıkkı. on birinci sorumuz değerli arkadaşlarım. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Abbasiler döneminde İspanya'da Endülüs Emevi Halifeliği, Mısır'da Şii Fatımi Halifeliği ortaya çıkmıştır. E şimdi şöyle düşünün. Farklı farklı yerlerde değerli arkadaşlarım, farklı farklı yerlerde halifelik varsa şöyle yapalım. Ne olur?
Birlik ve beraberlik bozulur mu? Bozulur. Parçalanma olur mu? Olur. Müslümanlar Abbasiler döneminde Avrupa'da toprak elde etmiştir. Böyle bir şey yok. Abbasi değil, Emeviler döneminde. Tarık bin Ziyad İspanya'yı fethetmişti. Halifeliğin birleştirici ve bütünleyici gücü zayıfladı mı? Zayıfladı. Çünkü şimdi İslam dünyası kime inanacak? Yani kimin izinden gidecek? Kime kulak asacak? Abbasilere mi? Endülüslere mi? Şiilere mi? Şii Fatimilere mi? İslam devleti federatif bir şekilde örgütlenmiştir. Böyle bir şey yok. Federatif eski Türklerde görülen bir durumdur. İç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlıdır. Her zaman dış işlerinde merkeze bağlı olan kişi aynı anayasayı kullanmak zorundadır. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Ayrı olsalar da anayasa tektir. Abbasiler döneminde mezhep birliği sağlanmıştır. İslam tarihinde hiçbir zaman mezhep birliği sağlanamamıştır. Daima Şii ve Sünni çatışması yaşanmıştır değerli arkadaşlarım. İslam devleti laik bir anlayışla yönetilemez. Niye hocam? Çünkü halifelik var. Nasıl olsun? Cevabımız B şıkkı. Son soruyu size bırakıyorum değerli arkadaşlarım. Sizleri yorumda görmek istiyorum. Güzel bir soru çıkabilir. Dikkat edelim. Bu durumun Avrupa'da aşağıdaki gelişmelerden hangisinin üzerinde etkili olduğu söylenebilir. Endülüs Emevileri bilimsel ve kültürel çalışmalara ağırlık vererek antikite eserlerini Kurtuba Medresesi aracılığıyla Avrupa'ya tanıtmışlardır. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.